Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışarıda çekim yapmayı düşünmüştüm. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hava var. Bundan 2 hafta önce sadece eksi derecelerde olan hava durumu bugün 10 ila 15 arası. Yani çok şahane bir hava var. Ve gördüğünüz gibi burada bir sürü insan var. Buradaki insanların hepsi bu havanın tadını çıkarmak için buradalar. Neredeyse park yeri bulunmuyor. Bütün herkes çoluğunu çocuğunu alıp bu havayı solumaya geliyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi burası bir gezi parkı. Yani Türkiye'deki gibi gezi parkı değil. Yani insanların böyle havalarda gelip gezip dolaşabilecekleri bir yer burası arkadaşlar. Danimarkalılar öyle sokak arasında boş boş dolaşmazlar. Onun için sokak arasında dolaşıp video çeken arkadaşlar var. Onlara da haberleri olsun. Danimarkalıların gezecek yerleri var. Mesela şu gördüğünüz çalıları görebiliyor musunuz? Bunlar böcekler için. Evet, böcekler için bak ne diyor? Böcek ve kuşlar için diyor. Burada böcek ve kuşlar için yapılan bir düzen. Dikkat ederseniz arkada da bir sürü kuş yuvası yapmışlar. Ve buraya da bir sürü çalı koymuşlar. Sırf böcekler kışı atlatabilsin, hatta yaşam ortamı bulabilsin diye insanlardan uzak yerlerde, kölgeliklerde böyle bir yaşam ortamı yapmışlar. Burası bir tabiat parkı. Gezi parkı değil aslında, tabiat parkı. Burada hem hayvanlar hem insanlar için ortam yaratılmış. Yolları bile asfaltlamıyorlar, toprak olarak bırakıyorlar ki hani daha doğal dursun. Yani dikkat ederseniz çok güzel bir patika. Çoluk çocuk herkes sokakta. Hay. Farkına vardınız mı? Farkına vardınız mı? Hani diyorlar ya Danimarkalılar soğuk, selam bile vermez. İşte selam verdim. Ve selam geri aldı. Selamımı aldı.
Hem de yüzünde bir gülümsemeyle. Onun için her söyleyenin her söylediğine inanmayın. Yani ne diyeyim, kuşlar ötüyor, insanlar hepsi dışarıda. Ve selam veriyorum, selamımı alıyorlar. Ya videoyu yanlışlıkla sildirdim. Yenice şurada bir balıkçı vardı. Balıkçıyla konuştum. Bayağı bir yarım saat konuştum. Balık tutan birisiyle. Onun için onu da yanlışlıkla sildirdim ya. Hay. Yani dikkat ederseniz herkes selam veriyor, selam alıyor. Ben şimdi size bunun ayarını yapıp burada bir başka balıkçıyla konuşacağım. Gördüğünüz gibi gelen giden selam veriyor. Gelen giden selam veriyor. Onun için bu yok Danimarkalılar soğuk diyen insanları anlayamıyorum. Çünkü bizim millet soğuk ya. Bizim millet soğuk. Bakalım. Ha. Şimdi gideceğim. Biraz konuşacağım. Bakalım konuşacak mı benimle yoksa çekinecek mi? Görelim. Hej. Knæk og bræk. Hvad er det, du fanger?
Ikke noget lige nu.
<laughs> Ja, hvad plejer du at fange? Eller er det første gang, du er her?
Der er barsen og syd.
Det har du prøvet at fange? Okay. Hvad prøver du? Hvad har du med?
Der er store skaller her.
Okay. Jamen, hvad bruger du så som med? Åh, alt det der. Ja, okay. Ja. Ja. Jamen det, jeg vidste ikke, at der var det der. Jeg troede, der var kun gedder og hvad er det, man kalder karper og sådan noget.
Ja, der er også karper. Det har jeg hørt, ja, men der har jeg ikke fanget endnu.
Jamen, jeg har bare set nogen, der skulle overnatte her for, altså du ved godt, inde på det der hytter der, og fordi de ville fange noget om natten.
Ja, ja.
Så. Nå, men knæk og bræk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, girdim, konuştum, cevap da verdi. Ne kullandığını da söyledi. Yani sizin anlayacağınız burada Danimarkalılar konuşkan insanlar. Bugün ben balık oltamı alsaydım, buraya gelseydim, bak sen gelen giden ne tutuyorsun? Yani konuşmak için sebep bulmaları lazım. Öyle aha, başıboş konuşmuyorlar. Hani siz de sokakta, Türkiye'de sokakta her gezenle hemen konuşmaya laflayamazsınız ki. Bir şey olacak ki, ortak bir şey yapacaksınız ki sizi şey yapacaklar.
Yani daha önceki konuştuğum balıkçı, balık tutan Danimarkalı arkadaş şikayeti şuydu. Gölde balık kalmamış. Çünkü aldığı duyumlara göre balıkları alıp eve götürüyorlarmış. Aslında bu gölden balık almak yasak. Balıkları yakalayıp geri atabilirsin ama balık almak yasak. Ayrıca bu göl öyle durgun bir göl. Yani gördüğünüz gibi bu göl durgun bir göl. Onun için buradaki alınan balıkların zaten tadı çok böyle topraksı ve kokan, çöp gibi kokan bir balık. Yani yenmez de. Ama bunu yapanların kim olduğunu ben biliyorum. Bunu yapanlar Polonyalı vatandaşlar. Onlar yakaladığı her şeyi alıyorlar. Küçük olsun, büyük olsun. Hatta bazı balıkları alma yerlerinde dikkat ederseniz burası böyle çok güzel. Çeşitli şeyler yapmışlar. Bazı yerlerde balıkları alabildiğiniz yerlerde bile balıkları alabileceğiniz ne diyeyim boyutlar var. Balıkların boyutları küçükse atacaksınız. Ve her balık yakalamak isteyen bu kuralları öğrenmesi gerekir. Hani burada balık yakalayabilmemiz için balık yakalama izni almamız lazım. Bu da parayla satılıyor. Mesela ben bundan 2 yıl önce balık yakalarken genel bir izin almak için 250 kron ödüyordum. Yıllık bu. Bu her yerde geçerli ama bu gölde geçerli değil. Bu göl biraz özel olduğu için bu göl için günde 40 kron falan civarında para ödemeniz gerekiyor. Ama buradakilerin çoğunun, özellikle yabancıların öyle bir izni olduğunu düşünmüyorum. Ve bir kontrol gelirse de cezayı öderler. Ve bu izni aldığınız yerlerde zaten balıkları hangi şartlarda alabilirsiniz, hangi şartlarda alamazsınız. Ne bileyim işte bu alabalıkların benekleri olur. Benekleri bunların böyle çok kararmışsa veya kızarmışsa onlar yumurtalı oldukları için alamazsınız. Zaten yani onların ne bileyim onların yumurtlama zamanında onları yakalamak da yasak. Hani yanlışlıkla yakalarsanız onları geri atın diyorlar. Ama buradaki insanlar balıkların psikolojisinin de bozulup ve yumurtlayamayacaklarından korkuyorlar yani. Gördüğünüz gibi burası bir kamp alanı. Bakın burada geceleyebilirsiniz veya yağmur yağıyorsa gelip gene burada bak masası da var. Yağmurlu bir havada da yani burayı Çok rahat kullanabilirsiniz. Burada oturup bir piknik, ne bileyim bir mangal yapıp burada yiyip içebilirsiniz. Yani burada insanlar geziyor, tozuyor ama dediğim gibi sokak aralarında gezmiyorlar. Hay hay.
Kan du så bare godt se her? Ja.
Neyse arkadaşlar, ben size aslında politik video çekmek için, hani Danimarkalıların politik görüşlerini çekmek için çıkmıştım. Böyle bir güzel havada dışarıda bir çekim yapayım dedim. Ama baksana arkadaş, bu güzel havada da hani oturup politik konuşmaktansa dedim biraz gezeyim ve gezdiğim yerleri de sizlere göstereyim. Yani Danimarka güzel arkadaş. İnsanlar da sıcakkanlı. Sen yeter ki onların görüşlerine, onların adetler, örf ve adetlerine karşı iş yapma. Yani sen ne kadar onlara karşı saygılı olursan onlar da sana o kadar saygılı oluyor. Bakın arkadaşlar, şöyle diyeyim. Bakın şurada mangal yapıyorlar. Tabi göremezsiniz belki, biraz uzakta. Yani buraya da mangal yapmaya gelmişler. Neredeyse park yeri bulamıyordum ya, biliyor musunuz? Yani bu o kadar park yeri var. Park yeri bulamıyordum. Çünkü o kadar insan var burada. Herkes gezmeye dolaşmaya gelmiş. Tabi hani bazı arkadaşlar var ya, böyle sokak aralarında geziyorlar. O sokak aralarında insan yok diyorlar. Ya Danimarkalılar boş boş sokak aralarında gezmez ki. Hem bir de Danimarka'nın köyünde çekiyorsun videoyu. Kalkıyorsun ve burada insan yok. Ya galiba garibim Türkiye'de de bir küçük köye gitmemiş. Ben bilmiyorum küçük köye gittiğini gitmediğini ama öyle gözüküyor. Çünkü toplu taşıma konusunda da şikayeti var. Neymiş işte, Antalya'daymış galiba bu kişi. Yani ismini vermeyeceğim. Yani dedikodu olmasın. Bu kişi Antalya'da yaşıyormuş da her 10 dakikada dolmuş varmış. Ya arkadaşım, sen hangi Antalya'nın küçük köyüne gittin de her 10 dakikada dolmuş buldun? Ya bilmiyorum, bizim köyde her 10 dakikada dolmuş yoktu. Yani şimdi size şöyle bir rahat bir yer bulacağım. Size çekim yapabilmem için inşallah pilim yeter. Size demek istediğim, burada bu doğa alanı aslında şehrin ortasında sayılır. Hemen şurada bir 4-5 kilometre, 4-5 kilometre diyorum ya, 400-500 metre üzerin hemen yakınımızda IKEA var. IKEA.
Ama bu alanı bozmuyorlar. O kadar depolar, şirketler var etrafımızda ama bu alanı bozmuyorlar. Çünkü neden? Bu alan sadece insanların gezip ferahlayabilecekleri yer değil. Yani burada da oturacak yer bulamadım. Çünkü burada oturacak yer bulamadım. Çünkü her yeri almışlar. Bugün boş yer bulmak biraz zor. Yani arkadaşlar bu göl aslında suni bir göl, biliyor musunuz? Yani sonradan yapılma bir göl. Öyle kendinden oluşmuş olan bir göl değil. Onun için bu kadar doğal halde yapabilmelerine bile şaşıyorum. Bak burada mangal yapıyorlar. Aynı zamanda balık yakalıyorlar. Mangal dumanı her yere almış. Çok güzel. Çoluğu çocuğuyla gelmiş. Gördüğünüz gibi. Çoluğu çocuğuyla gelmiş ve mangal yapıyor. İnanabiliyor musunuz böyle güzelliğe? Şöyle diyeyim. Yani burası yani ne kadar doğal olduğunu görebiliyorsunuz. Ve insanların ne kadar sıcakkanlı, ne kadar şey olduğunu. Bak 7'den 70'e insan var. Burada yaşlılar da var. Görüyor musunuz? Yani burada yaşlı insanlar bile rahatça gezebiliyor. Onun için hani Danimarka halkı çok soğuk, dışarıya çıkmazlar, içeriden otururlar gibi saçmalıkları ancak bizim insanlarımız yapabilir. Çünkü gezecekleri yerleri bilmiyorlar. Onlar zannediyor ki sokak oralarında gezmek. Bakın Bak birbirlerine selam verdiler. Sadece bana selam vermiyorlar. Yani insanlar gezerken birbirlerine selam veriyorlar. Konuşmak istersen konuşuyorlar. Neyse. Bugünlük bu kadar. Size gelecek hafta yayınlayacağım videonun çekimlerini yapmak için bir yer bulmam lazım. Orayı bulduktan sonra da gelecek haftaki videomda görüşürüz. Arkadaşlar, sizlere video çekerken çantamı bir bankta bırakmıştım. O bankta kaldı. Allah'tan kameralarım yanımda, telefonum da yanımda ama onun içinde biraz pahalı olan DJI'nin mikrofonları vardı. Gittiyse artık gitmiştir. Bakalım Danimarka'daki hırsızlık olayları nasıl? Bunu da tespit etmiş olacağız. Eğer çanta gittiyse birileri almış götürmüştür. Yani boş bir çanta. Tabii ki de alır götürürler. Bakalım duruyor mu? Hej.
Hvad er det?
Nå. <laughs> Jeg blev forskrækket, for jeg havde snakket med en, der fiskede her, og så har jeg bare glemt det.
Nå.
<laughs> Nej, jeg tror, han sagde, at han ville over til bilen og hente noget agn og sådan noget, men måske har han også glemt den.
Ja, okay.
Altså, vi var i gang med at snakke om fisk og alt muligt, jo. Så, ja.
Det var lidt, fordi det var sådan, der er ikke nogen, der har
Ja. Ja, men det var godt, at den er der. Så, men hygge jer. Jamen, I må hygge jer.
Jo,
<laughs> Tak. Abi, ben size şöyle diyeyim. Arkadaş, Koşa koşa çantamı almaya geldim. Bayağı aradan dedim ya, video çekimi sadece 20 dakika sürdü. Ve yürüyüş gidiş geliş yarım saatten bir saat kadar civarında çantam orada yalnız başına içinde ya korkumdan soluk soluğa kaldım. Arkadaşlar, şimdi çantanın içini bir kontrol edelim. Çantanın içinde arkadaşlar, inanmayacaksınız ama bütün malzemelerim duruyor. Hiç kimse ellememiş. Yani Danimarka'da hırsızlık olayları çok düşük. Demek ki insanların gözleri tok. İnsanların gözleri tok olduğu için de fazla hırsızlık olmuyor. Ya çantamı yarım saatten fazla, yani bir saat kadar unuttum. Bizim balıkçı arkadaş, konuştuğum balıkçı arkadaş gitmiş. Hatta o da filesini unutmuş. Hatta bana dediler senin mi dediler. Ben de dedim yok, o balıkçı arkadaşın dedim. Ama benim çantamı da bir kenara koymuşlar. Böyle kenarda duruyordu. Onlar da kendileri mangal yapıyorlardı. Hatta omlet falan yapıyorlardı. Neyse arkadaşlar, sizlere bugünlük bu kadar.